Magazin Perdesi. Cihan ve Alya yakınlaşması. Kurgu mu? Gerçek mi? Sosyal medya karıştı. Giriş. Magazin Perdesi'ne hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ekranların en çok konuşulan dizilerinden UzakŞehir. Bu hafta yine sosyal medyanın dilinden düşmedi. Nedeni ise çok net. Cihan ve Alya yakınlaşması. Peki bu yakınlaşma sadece senaryonun bir parçası mı, yoksa kamera arkasında da bir kıvılcım mı var? Son bölümlerde izlediğimiz sahneler o kadar gerçek, o kadar duygusal ki izleyicilerin aklına tek bir soru geliyor. Bunlar sadece rol yapıyor olamaz. Biz de Magazin Perdesi ekibi olarak hem geçmiş bölümlere dönüp bu hikayenin izini sürdük hem de kulislerde fısıldanan bomba dedikoduları topladık. Hazırsanız perdeyi aralıyoruz. Geçmiş bölümler. Göz göze başlayan hikaye Uzak Şehir'in ilk sezonunda Cihan ve Alya karakterleri adeta zıt kutuplar olarak tanıtılmıştı. Cihan soğukkanlı, mesafeli, geçmişinde sırlar barındıran bir adam. Alya ise inatçı, bağımsız, doğru bildiğinden şaşmayan güçlü bir kadın. İlk karşılaşmalarında aralarında sert diyaloglar, tartışmalar, hatta birbirine meydan okumalar vardı. İzleyiciler bu ikilinin belki bir gün aynı safta yer alacağını tahmin edebilirdi ama romantik bir bağ, işte bu kimsenin aklından geçmiyordu. Ta ki ikinci sezonun ortalarına kadar. Senaristler önce küçük jestler, bakışmalar ve birbirini kollayan sahneler ekledi. Başta masum görünen bu sahneler zamanla bu ikili arasında bir şeyler olacak yorumlarına yol açtı. Sosyal medyada numara Cihanalya etiketi ilk kez o günlerde trend oldu. Kulis dedikoduları, reyting planı mı, gerçek hisler mi? Kulislerden gelen iddialar bu yakınlaşmanın tamamen reyting hesaplarıyla ilgili olabileceğini söylüyor. İkinci sezonun başında reytinglerde ufak bir düşüş yaşanmış, yapım ekibi sosyal medyadaki tepkileri incelemiş. Sonuç, Cihan ve Alya sahneleri çok konuşuluyor. Bu durumu fırsata çevirmek isteyen senaristler ilişkilerini hızlıca geliştirmeye karar vermiş. Ama iş burada bitmiyor. Bazı set çalışanları bu sahnelerin beklenenden daha gerçek hissettirdiğini, kamera kapandıktan sonra bile ikilinin sahne havasından kolay kolay çıkamadığını söylüyor. Yani kulislerde şu soru dolaşıyor. Acaba rol ile gerçek birbirine karışıyor mu? Kimi bunun tamamen profesyonel oyunculuk olduğunu savunurken, kimi böyle bakışlar sadece senaryoyla olmaz diyor.
Özel hayata yansıyan fısıltılar. Bu yakınlaşma söylentileri oyuncuların özel hayatına kadar uzanmış durumda. Ozan Akbaba, Cihan, evli ve özel hayatında son derece korumacı bir yapıya sahip. Sinem Ünsal, Alya ise bir süre önce nişanlısından ayrıldı ve bu ayrılığın ardından adının sıkça Cihan karakteriyle yan yana anılması magazin basınında dikkat çekti. Bazı iddialara göre özel hayatlarındaki bu durumlar set dedikodularını daha da alevlendirdi. Kimi sosyal medya kullanıcıları sahnelerdeki o kimya boşuna değil derken kimileri de bu sadece dizi, gereksiz romantikleştirmeyin yorumları yapıyor. Ama şu bir gerçek ki ne kadar inkar edilirse edilsin, izleyicinin algısında artık Cihan ve Alya sadece karakter isimleri değil, aynı zamanda gerçek hayatta da merak edilen iki kişi. Son bölümde yaşananlar gerçekçi mi, fazla mı? Son bölümde izlediğimiz o sahne Cihan'ın Alya'yı korumak için yaptığı hamle ve ardından gelen uzun bakışma sosyal medyada dakikalar içinde viral oldu. Bu kadar içten bir sahne ancak yaşayan bilir. Yorumları ardı ardına geldi. Bu yakınlaşma söylentileri öyle bir noktaya geldi ki artık sadece diziyle sınırlı değil, bizzat oyuncuların özel hayatına kadar sızmış durumda. Özellikle Cihan karakterine hayat veren Ozan Akbaba, evli ve özel hayatını yıllardır titizlikle koruyan, kamera ışıklarından uzak tutan bir isim olarak biliniyor. Fakat son haftalarda sosyal medyada dolaşan fotoğraf montajları, sahne kesitleri ve göz göze anlar bu korunaklı alanın etrafında ince çatlaklar oluşturmuş gibi. Bazı magazin sayfaları Ozan Akbaba'nın rol arkadaşına olan sahne performansını fazla gerçekçi bulup bunu manşetlere taşıdı. Hatta iddialara göre bu dedikodular sadece izleyici arasında değil, oyuncunun yakın çevresinde de konuşulmaya başlandı. Kulislerde bu kadar yoğun duyguyu sadece senaryodan mı alıyor? Sorusu fısıltı fısıltı yayılıyor. Kimi tamamen profesyonellik derken kimileri bu sahnelerin ardında senaryodan fazlası var iddiasında bulunuyor. Gelecek bölümler, fırtına geliyor. Senaryoya sızan bilgilere göre önümüzdeki hafta yayınlanacak bölümde Cihan, Alya için büyük bir fedakarlık yapacak. Bu fedakarlık hem kendi güvenliğini hem de geleceğini riske atacağı bir karar olacak. Alya, bu jest karşısında duygularını saklayamayacak ve ikili arasındaki bağ daha da güçlenecek. Ama işin başka bir boyutu var. Mine karakteri, Mine'nin Cihan ile olan geçmişi ve Alya'ya karşı sessizce biriktirdiği öfke ilerleyen sahnelerde patlayabilir. Kulislerde konuşulanlara göre sezon finaline doğru Cihan Min Alya üçgeni öyle bir noktaya gelecek ki izleyici hangi tarafı tutacağını şaşıracak. Hatta finalde bir ayrılık, belki de şok bir ölüm sahnesi bile olabilir.
Sosyal medya tepkileri Twitter, Instagram ve TikTok'ta Dir Cihanalya etiketi hala en çok konuşulanlar arasında. Kimi fan sayfaları çiftin fotoğraflarını kolajlayarak gerçek olsunlar paylaşımları yapıyor. Kimileri ise bu aşk diziyi bozacak diyerek tepki gösteriyor. Yani izleyici ikiye bölünmüş durumda. Ama reytingler mi? Onlar bu yakınlaşmadan sonra yeniden yükselişe geçti. Magazin perdesi kapanış. Sevgili izleyiciler, Cihan ve Alya yakınlaşması gerçekten sadece bir kurgu mu yoksa set dışında da yankıları olan bir hikaye mi? Zamanla öğreneceğiz. Ama şurası kesin. Bu aşk ister kurgu ister gerçek olsun, Uzak Şehir'in en çok konuşulan konusu haline geldi. Kulislerde daha çok dedikodu var ama şimdilik perdeyi kapatıyoruz. Bizi takip etmeye devam edin çünkü biz perdeyi kapatsak da sahne arkasında fısıltılar hiç bitmiyor.